Uluslararası Kafkas Derneği yöneticileri hafta içinde bir dizi ziyaretlerde bulundular. İlk ziyaret AK Parti Genel Merkezi'ne oldu. AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş'ı makamında ziyaret eden heyette, Uluslararası Kafkas Derneği Genel Başkanı Oğuz Berk, Genel Başkan Yardımcısı ve Kanal 5 TV Ankara Temsilcisi Aydın Tufan, Ankara İl Başkanı Gazali Kip, Eskişehir İl Başkanı Sadık Tekdemir, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Duran Katar, Sapanca Belediyesi ve Sakarya Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Mimar Ömer Susran Hunca, Sakarya AK Parti önceki dönem Erenler İlçe Başkanı Erdal Köse yer aldı. Uluslararası Kafkas Derneği Genel Başkanı Oğuz Berk'in ziyaretle ilgili konuşmasından sonra ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Mustafa Elitaş, "Ülkemizin değişik illerinden ve meslekten bizi ziyaret ederek hayırlı olsun temennisinde bulunan kardeşlerimize sonsuz teşekkürlerimi sunarım," dedi. Heyet daha sonra Gazi Meclis'te Anayasa Komisyonu Başkanı Avukat Yusuf Beyazıt, AK Parti Tokat Milletvekili Cüneyt Aldemir, Tokat Milletvekili ve Adalet Komisyonu üyesi Avukat Mustafa Arslan'a ziyarette bulundular.